on dört Ekim iki bin dokuz. Şu anda Silifke'den elli kilometre uzaklıktaki Akkuyu'dayız. Kıbrıs Belediye Başkanı Alayköy eski Hüseyin Kaya'nın evindeyim, misafirim. Köy evi. Akkuyu Termik Santrali yapıldığı zaman buralar çok güzel olacak. Belki de nüfusu yirmi otuz bine çıkacak buralar. Her şey doğal buralarda. Bir köy evindeyiz. Hüseyin Bey'in belediyesi Alayköy'le Samandıra Belediye Başkanı şu anda Sancaktepe oldu. Yusuf Büyük. Kardeş belediyeler. Hüseyin Bey Sivas Divriyeli. Şu anki Sancaktepe Belediye Başkanı da Sivaslı fakat birbirlerini tanımıyorlar. Burada telefon çekmediği için telefonla görüşmelerine vesile olamadık. İnşallah oluruz. İsmail Erdem'in ve Ekrem Erdem'in buraya gelmesini tavsiye ederim. Hüseyin Kaya ile de tanışsınlar. Keklik sesleri dinliyoruz. Zeytin ağaçları var. Her şey doğal, sessiz ve sakin. Şu doğanın güzelliğini de sizlerle paylaşmak istedik. Şu anda buradaki belediye aşağı, yani çarşı denize beş kilometre uzaklıktayız. Buradan Anamur seksen beş kilometreymiş. Antalya'da herhalde üç yüz üç yüz elli kilometre. Adana'da bir o kadar vardır. Silifke'de elli kilometre buraya. Misafir olduğum köy evi.
Ne kuşu bilmiyorum ama kuş sesleri devam ediyor. Mersin'den Kuzey Kıbrıs'a ve İstanbul'a kucak dolusu selamlar. on dört Ekim iki bin dokuz Hamit Buhaloğlu'ndan Kuzey Kıbrıs, Alayköy, Değirmenlik, Esentepe ve Dipkarpaz köylüsüne kucak dolusu selamlar.